Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım ürünleri inceliyoruz. Arkadaşlar birçok farklı mağazadan ürünler aldım. Bugüne kadar beğendiğim, beğenmediğim her şeyi size göstereceğim. İlk olarak Gratis'ten aldığım e, bu pudrayı göstereceğim arkadaşlar. Like'ın. <laughs> Bu arada arkadaşlar söyleyemediğim ürünler olursa kusura bakmayın, biraz dilim sürçüşüyor. Bu sabitleyici pudrası arkadaşlar. Ben aldığımdan beri kullanıyorum. İlk başlarda beğenmiyordum arkadaşlar. Sonradan e, kullandığım fırçayla alakalı olduğunu düşündüm. Gratis'e gidip bir tane de fondöten e, kapatıcı fırçası aldım. Arkadaşlar onu da size göstereyim. Nascita'nın e, dört yüz otuz altı numarası. Arkadaşlar cidden bu kadar güzel bir fırça olamaz. Bakar mısınız? Hem yumuşacık bir dokusu var, hem e, uç kısmı yuvarlak, böyle göz altlarınızı falan hep sabitleyebiliyorsunuz. Ben bu pudrayı bu fırçayla birlikte kullanıyorum. Cidden çok güzel. Ya ben daha önce e, Beaulis'inkini kullanıyordum arkadaşlar. Beaulis'in en açık tonu bu porselen rengi, arkasında en alt köşede yazıyor zaten. Bakın sömürmüşüm zaten, bakın arkadaşlar. En açık rengini kullanıyordum. Bunu da cidden arkadaşlar güzel, böyle göz altına biraz sadece şey yapıyor, çizgi oluşturuyor. Ama o beni rahatsız etmiyordu fazla arkadaşlar. Benim tiroidim olduğu için biraz göz altlarım şey oluyor. Çok böyle ön planda gözüküyordu. Ben bu Beaulis'in pudrasını kullandığımdan beri cidden çok güzel kapatıyor yani. Arkadaşlar bir de size göstermek istediğim ürün Flormar'ın e, concealer'ı. Bu iki numarası arkadaşlar. Cidden ürün harika. Stay Perfect. Cidden harika arkadaşlar. Bakın şurada numarası yazıyor. iki numarası. Benim biliyorsunuz ki tiroidimden dolayı göz altlarım çok kötü. Fotoğraflarda belirginleşiyor yani. Morluk, morluk ve şişlik olarak gözüküyor. Ben göz altlarımı bu concealer'la kapatıyorum. Cidden harika. Bunun üstüne e, göz altlarımı kapatmak için yaptığım şey Stay Perfect'in e, bu concealer'ını kullanıyorum. Kullandıktan sonra da e, Like'ın e, transparan pudrasıyla kapatıyorum arkadaşlar. Pudralıyorum. Cidden bu da çok iyi. Sonra göz için kullandığım ürünlere geçecek olursak arkadaşlar. Rossmann'dan bir tane şöyle kirpik kıvırcı aleti aldım.
Evet, kek.
Cidden harika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuralarında tarakları var. Yani ben o kadar kullanıyordum ama hiç bugüne kadar böyle bir ürün kullanmadım. Burada kirpikleri tek tek ayırıyor ve kıvırıyor arkadaşlar. Çok güzel. Siz de gidince bakabilirsiniz.
Ee, ondan sonra rimel olarak arkadaşlar ben eskiden Essence'in rimelini kullanıyordum. Waterproof rimeli. O çok güzel ama günlük olarak Beaulis'in şu Fake It, Fake It mi nedir onu okuyamıyorum. Bu rimelini kullanıyorum. Cidden bu da kirpikleri tek tek ayırıyor ve güzel bir hacim veriyor. Zaten bununla kıvırınca daha iyi tek tek böyle sürüyorum arkadaşlar. Çok beğeniyorum. İnsanlar da soruyor işte kirpiklerine ne kullanıyorsun gibisinden. Fırçası da şöyle. Şöyle göstereyim. Bunu da çok beğeniyorum arkadaşlar. Cidden harika. Ee, arkadaşlar ben biraz sosyal medyanın kölesiyim yani. <laughs> Bunu aldım ama asla bir renk vermiyor. Pastel krem blush'ı. Ee, bunu denedim. Allah çok iyi. Ama renk vermiyor arkadaşlar bakın.
Pigmenti çok az.
Pigmenti çok az.
Başka rengi olsa belki.
Bakın şöyle göstereyim. Pembe bir yapısı var. Simli bir yapısı var. Şöyle elimde de göstereyim size. Şöyle. Zaten pek fazla gözükmeyecek ama gene de göstereyim size arkadaşlar bakın. Çok az yani hiç belli etmeyecek kadar bir kırmızı rengini alacaktım. Onu da almak istemedim. Çünkü bu da güzel arkadaşlar. Yani highlighter niyetine kullanabilirsiniz. Ee, numarası da kırk bir Dazzling mi ne? Öyle bir şey yazıyor.
Gets kick.
Arkadaşlar sonra gratis ürünlerinden devam edecek olursak Gratis'ten bir de Beaulis'in e, yüz dört numaralı karamel ka-, e, dudak kalemini aldım. Şöyle göstereyim. Bunun rengi de şöyle arkadaşlar. Dudağımda şu an o yok. Bakın arkadaşlar. Bu rengini kullanıyorum. Bu da güzel dediğim gibi. Benim dudağımda olan Emily'nin iki yüz sekiz numarası. Ee, bu da çok güzel bir renk veriyor. Zaten ben genelde Emily'ninkini kullanıyorum. Ama Gratis'in de ürünü cidden güzel. Arkadaşlar bugün gidip e, Like'ın bu makyaj sabitleme spreyini aldım. Cidden bunu çok merak ediyorum. Hiç kullanmadım. Ama bunu deneyince size e, bir tane short videosu çekeceğim. Oradan yayınlayacağım arkadaşlar. Yani sabitlemesi nasıl, gün içerisinde kullanınca ne kadar süre dayanıyor makyaj. Onun hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Bunu bugün aldım. Gratis'te e, ürün alana hediyesi vardı. Bununla birlikte hediye olarak bana e, bir tane ruj hediye ettiler. Bir saniye. Arkadaşlar onu alınca bana bir tane ruj hediye ettiler. Bu da bir numarası herhalde. Numarası nerede yazıyor bilmiyorum. Evet. Öyle bir şey bilmiyorum. Böyle bir hediyesi vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Like'ın.
Ee, sensörlü böyle asansörlü rujunu hediye ettiler arkadaşlar. Şimdi size bunu da göstereceğim. Yani şöyle şuradan
Get kick.
bileğimin içine şöyle arkadaşlar. Bakın rengi pembe tonlarında. Cidden bunu da beğendim yani. Bir de hediye olarak verdiler. Bugün siz de gidin isterseniz. Dudak ürünlerinden devam edecek olursak arkadaşlar, Beaulis'in Keep It e, üç yüz doksan üç numaralı ruju var elimde. Şöyle göstereyim. üç yüz üç numarası. Arkadaşlar bunu da aldım, kullandım ama heh, şöyle <laughs> bu buradan açılıyormuş. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Bunu da beğendim ama pek fazla beğendim diyemem arkadaşlar. Ben genelde bu tarz ürünleri kullanmıyorum. Bunun rengi biraz daha şöyle koyu renk. Arkadaşlar bunu fazla beğendim diyemem. Ama güzel bir ürün yani. Ben kendim e, çok kuruluk bırakıyor. O yüzden ben kendim fazla tercih etmiyorum. Ama siz alabilirsiniz. <laughs> Sonra arkadaşlar bir diğer ürüne geçelim. Beaulis'in e, Zip It markası yüz yetmiş iki numarası arkadaşlar. Cidden bu ruja bayıldım. Bakın.
Şu Merve Boluğur'un bir tane videosu var ya, kırmızı, bunun kırmızısını sürüyor, tamam mı?
Bakın arkadaşlar cidden bayıldım.
Zipit zıpıt okuyamıyor böyle.
Ya markaları biraz okuyamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle hatta sürebilirim isterseniz. Bakın. Böyle arkadaşlar bunu sadece sürdüm.
Get kick.
Cidden bu ürün de çok güzel bir ürün. yüz yetmiş iki numarası Beaulis Zip It'in. Ee, bu rujunu da çok seviyorum. Gerçekten beğenerek kullandığım bir ürün. Zaten ben de arkadaşımdan görüp almıştım. TikTok'ta da e, sosyal medyada da viral olan bir ürün yani. Arkadaşlar ondan sonra e, bir de dudak ürünü olarak Flormar'ın şu simli gloss'undan aldım. Pek fazla netlemiyor ama. Flormar Devi'nin e, sıfır sıfır beş numaralı gloss'u. Bunun zaten arkadaşlar aplikatörünü çok seviyorum. Kapatıcısının da öyle. Bakın arkadaşlar şöyle bir aplikatörü var. Cidden bu ürün de harika yani. Simli bir yapısı var. Ee, içerisinde simler var. Tabii simsiz olan glossları da var ama ben bunu çok severek kullanıyorum. Ee, kapatıcının aplikatörü de şöyle arkadaşlar, çok büyük ve çok güzel. Yani göz altınızı, göz çevrenizi falan çok iyi kapatıyor yani. Çok iyi kapatıyor.
Arkadaşlar gratis üründen e, devam edebileceğim bir şey var mı? Evet. Gratis'ten aldığım e, vücut spreyini göstereceğim. Be Beauty'nin şu vanilyalı vücut spreyini göstereyim. Arkadaşlar cidden bunun da kokusu çok güzel. Şöyle bir sıkayım. <laughs> Cidden bu da harika kokuyor. Yani vanilya sevenler bunu tercih edebilir. Bunu da çok seviyorum. Severek kullandığım bir ürün. Ondan sonra arkadaşlar Gratis'ten aldığım bir diğer ürün de Dalin bebek şampuanı. Ben bunun büyük boyunu da almıştım. Bu küçük boyu. Bunu ne yapıyorum? Kendimle mesela bir yere giderken falan gezmeye falan götürebiliyorum. Seyahat çantama da koyabiliyorum. Şehir dışına çıktığımda falan orada da kullanabiliyorum arkadaşlar. Bununla genelde e, ben yüzümü yıkıyorum arkadaşlar. Yüzümün şu an parlak durmasının sebebini de size anlatacağım. Işıktan dolayı, bir de ışıktan dolayı olmayan yanını da anlatacağım arkadaşlar. Cidden bunu çok severek kullanıyorum. Dalin e, yüzümü yıkadıktan sonra çok güzel bir ferah bir etki bırakıyor. Ve ben bunu kullandıktan sonra arkadaşlar e, vücut kesesiyle, yüz kesesiyle yüzümü keseliyorum. Ölü derilerinden arındırıyorum arkadaşlar. E, ondan sonra diğer Watson'dan hediye gelen bir ürünümü göstereceğim. Far paleti arkadaşlar. Bakın kirazlı şöyle. E, Revolution markası. Dıştan arkadaşlar kırmızılık gözüküyor. Kırmızı kırmızı duruyor farlar ama asla öyle değil. İçi pembemsi tonlarında. Şöyle göstereyim. Şu ikisi zaten arkadaşlar simliler. Şunlar normal soft tonlarda yani. Hafif böyle ben şu en baştakini allık olarak kullanıyorum. Şu highlighter olarak da kullanılır ama e, pembe ve şurada da şeftali bir tonu var arkadaşlar. Bu bana hediye geldi ama çok severek kullanıyorum. Bunun sarı kapaklı olanı da vardı. Onu da ben görüyordum yani. Açıkçası almadım. Ama arkadaşlar ondan da almayı düşünüyorum. Ee, bir diğer ürünüme geçiyorum arkadaşlar. Fondöten olarak arkadaşlar size göstereceğim. Elia Mora'nın B B kremi. Cidden çok güzel arkadaşlar. Liked, liked mı? Liked mı ne deniyor artık bilmiyorum. O şeyi şöyle göstereyim. Okuyamadım ben. Licht yazıyor. Biraz İngilizcem kötü. Arkadaşlar bu B B krem elli faktörlü güneş kremi içerisinde var. Bu bana çekilişten gelmişti. Ee, Instagram çekilişine katılmıştım. Oradan gelmişti. Fiyatı pek uygun değil. Ama diğer şeylere göre güzel bir yapısı var yani. Yani çok kapatıcılık beklemeyin ama mesela yüzünüzde sivilce falan varsa kapatıcılık beklemeyin ama cidden cildinizde o kadar güzel, o kadar doğal gösteriyor ki bir de çok parlaklık veriyor. Arkadaşlar ben her zaman e, makyaj yapmadan önce e, sürekli e, fondöten, fondöten sürmeden önce e, makyaj bazı kullanıyordum eskiden Flormar'ın. Onu beğeniyordum ama günlük makyajımda sürekli güneş kremi sürüyorum arkadaşlar. Herhangi bir, bir güneş kremi olabilir. Markası hiç önemli değil.
Ama bu fondöten içerisinde arkadaşlar reklam değil, sadece öneri olarak söylüyorum. Bu B B kremin içerisinde güneş kremi de olduğu için mesela işe gittiğin zamanlarda veya okula gittiğin zamanlarda sürebilirsiniz. Çok fazla bir yoğunluğu yok. Sade makyaj isteyen, e, isteyenler için cidden güzel bir şey. Cidden arkadaşlar bunu beğenerek kullanıyorum ve cildinizi çok parlak gösteriyor. Şu an bu yüzümde yok ama böyle gözüktüğü gibi bir parlaklık veriyor. Güneşte bile şey oluyor yani o parlaklık gözüküyor. Yani bana çok soranlar oluyor. Cildin içinde kullanıyorsun, nasıl böyle parlıyor gibisinden çok soru soranlar var. Yani söylediğim tek şey fondötenin altına güneş kremi sürdüğümü söylüyorum. Veya gün içerisinde bu, e, şeyi sürdüğümü söylüyorum. B B kremi sürdüğümü. Zaten önerince de insanlar da gidip alıyorlar. Ee, arkadaşlar bir diğer göstermek istediğim ürün de bu arkadaşlar, e, hediye ürün olarak geldi bana. Ama yine de size bunu da söylemek istedim. Kullanıp beğendiğim ürünler arasında. Siil'in şu, e, kremi, vücut kremi. Cidden günlük nemlendirici krem. Cidden bu da çok güzel arkadaşlar. Biraz kokusu, salatalık kokusu var. Bunu da bazen yüzümü nemlendirmek istediğim zamanlarda, e, makyajlarımın altına kullanıyorum. Cidden bu ürün de çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi makyaj bakım ürünlerinin hepsini size tanıttım. Bunlar günlük kullandığım makyaj ürünleriydi. Tabii mesela çok özel günlerde gidip de ne yapıyorum? Far falan sürüyorum. O farlarımı da sonra size part ikide göstereceğim. Şimdi diğer mesela saç bakım ürünü ve deodorant olarak, parfüm olarak ne kullandığımı göstereceğim size arkadaşlar. Ee, Gratis'ten aldığım bir diğer ürün ise şu Pantene'in, e, Pro V Güç ve Parlaklık Saç Kremi, saç bakım kremi. Arkadaşlar cidden size yemin ederim ki bu kadar güzel bir ürün yok. Saçıma parlaklık kattı. Eskiden saçlarım cansızdı. Yani size şu an gösteremiyorum ama cidden kullanın var ya, bir iki haftada net net göreceksiniz o değişimi yani. İlk sürmenizde bile göreceksiniz. Bunu sürdükten sonra arkadaşlar saç diplerinize e, sürmeden böyle üstten üstten sürüyorsunuz. Sonradan saçlarınızı tarayın. Biraz beklesin ve e, banyo yaptıktan sonra saçlarınızı yıkayın ve o değişimi görün saçlarınızı kurutup. Bir iki hafta kullanın ve o etki göreceksiniz. Cidden ben bunu kullandıktan sonra saçlarım yumuşadı. Çok beğenerek kullandım yani arkadaşlar. Bunun yanında kullanıp beğendiğim bir ürün daha göstereceğim arkadaşlar. Urban Hair Care'in, söyleyemiyorum <laughs> arkadaşlar kusura bakmayın ama bu ürünü de çok severek kullanıyorum. Arkadaşlar benim buralarımda bebek saçlarım vardı. Onları iki haftada uzattı yani size yemin ederim ki çok beğenerek kullanıyorum. Dökülme karşıtı sprey toniği.
Yani ürünü yaralamışım resmen ve saçımda uzama da gördüm. Bebek saçlarımda çok iyi bir uzama gördüm. Arkadaşlar biliyorsunuz benim tiroidim var. Tiroidden dolayı saçlarım çok aşırı dökülüyor. Ve e, incelmişti. Saçlarımı kestikten sonra bir de bu ürünü kullandıktan sonra hem uzadığını gördüm. Hem de bebek saçlarımın uzayıp e, dökülmesini engellediğini gördüm arkadaşlar. Zaten dökülme karşıtı bir sprey. Yani dökülmeniz yoksa kullanmayabilirsiniz. Bazı insanlar diyor ki saçlarda beyazlık bırakıyor. Asla öyle bir şey olmadı bende. Her insanda değişebilir arkadaşlar. Bir diğer ürünümüz çantaya atmalık şöyle bir e, Watsons'tan ıslak mendil aldım. Lavantalı arkadaşlar. Kokusu harika. Cidden çok güzel bir ürün bu da. Bunu da severek kullanıyorum. Normalde üçlü ama bir tanesini çantama attığım için ikili gözüküyor şu an. Evet arkadaşlar. E, Rossmann'dan da şu Fa'nın e, deodorantını aldım Rossmann'dan. Bunu da çok severek kullanıyorum. Şu da arkadaşlar Gratis'te vardı. Bir tanesini Gratis'ten, bir tanesini de Rossmann'dan aldım. Bu güllü olanı e, kırk sekiz saat boyunca şey yapıyormuş. Bu da bu şeyi bilmiyorum arkadaşlar ama ikisini de çok severek kullanıyorum. Genelde bana yurt dışından geliyordu ama Türkiye'de de satıldığı için ben de gidip almak istedim. Cidden kokuları harika, mükemmel parfümler. Bunlar da mükemmel deodorantlar. Bunları da alabilirsiniz. Öneriyorum bu kokular. İkisi de harika. Arkadaşlar parfüm önerisine gelecek olursak e, Bargello'nun şu yüz yirmi iki numarasını kullanıyorum. Cidden kalıcılığı harika. Cidden harika bir kalıcılığı var ve çok güzel kokusu var. Sıkınca çok güzel bir kalıcılığı var ve çok güzel bir kokusu var. Yani birisi size yaklaştığında, sarıldığında çok iyi bir koku veriyor. Özellikle mesela yanından geçerken falan. Yani gün içerisinde de bir on saat falan kalıcılığı var. Ama güzel yani, tercih edebilirsiniz. Böyle güzel bir kokusu var yani. Diğer ürünlerimize gelecek olursak <laughs> arkadaşlar, bu tabii bana yurt dışından geldi. G L markasının kırk sekiz saat boyunca kullan-, e, üzerinizde duran rolonu. Ama ben size Rossmann'dan aldığımı göstermek istiyorum. Bunu da göstermek istedim. O da güzel arkadaşlar ama e, Bu da Rossmann'dan aldığım da Isana'nın yirmi dört saat üzerinizde duran bir rolonu yirmi dört saat boyunca. Pembe rengini aldım arkadaşlar. Pembe çiçekli. Bu da çok güzel bir kokusu var. Cidden harika bir kokusu var. Şöyle göstereyim tekrardan. Siz de gidip alabilirsiniz. Arkadaşlar gösterdiğim ürünlerim bu kadardı. Ürünleri e, ne zamandır kullanıyorum ve size göstermek istiyordum. Cidden beğendim. Bu arada YouTube'a ilk kez katılıyorum. Uzun zaman sonra ilk defa video atıyorum. Eskiden videolar atıyordum ama e, bir ara çok salmıştım YouTube'u. Ama artık devamlı videolar çekeceğim. E, ürün, incelediğimiz ürünler gerçekten benim beğenerek kullandığım ürünlerdi.
Gets kick.
Umarım siz de alıp beğenirsiniz. Bu hiçbir şekilde bir reklam veya e, şey değil ama ben size kullanıp beğendiğim ürünleri öneri olarak size göstermek istedim. Videolarımın devamı gelecek arkadaşlar. Umarım beni severek izliyorsunuzdur ve takipte kalırsınız arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumların altına güzel yorumlar yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Videolarımın altına güzel yorumlar yapmanızı bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.
Gets kick.